Merhaba. Günışığı Kitaplığı'nın 25. yılını kutladığı 2021'de 11. Zeynep Cemali Edebiyat Günü'nde siz ekranları başındaki katılımcılarımızı sevgiyle selamlıyorum. Yol uzun, güzergah zorlu, ne demeliyim? Zarif kardeşim benim, seni aldım yanıma, ikizimi almış yürüyor gibiyim. Sana yıldız, sana güneş mi demeliyim? Günümde hayret, gecemde hayret istedim. Yer yer senin gibiyim ben, yer yer kendim. İnsan olan yerlerim çok ağrıyor. Olsun, yine de sen kapanma, bu sıra benim. Yerine bırak, ben incineyim. Okuduğum Güneş Yıldız şiiri Birhan Keskin'in Bağ adlı kitabından. Ailesinde beklenmedik, zamansız bir kayıp yaşayan sevgili Birhan Keskin bugün bizlerle olamıyor. Tahminsiz acısını içtenlikle paylaşıyor, kendisine sonsuz sabır diliyoruz. Bugünkü kapanış konuşmacımız sevgili Orhan Pamuk da bizlerle olamayacağını bildirdi. Hatırlarsınız, Nobel Edebiyat Ödülü sahibi yazarımızın Veba Geceleri adlı son romanı bu yıl Mart ayında yayımlanmıştı. Bir süre sonra Sayın Pamuk'a kitabında Atatürk'e ve bayrağımıza hakaret edildiği gerekçesiyle soruşturma açılmıştı. Neyse ki savcılık yaptığı soruşturma sonunda kitapta Atatürk'e yönelik doğrudan bir hakaretin söz konusu olmadığını, hatta karakterin halkı tarafından sevilen birisi olarak anlatıldığını belirtip takipsizlik kararı vermişti. Ancak aylar sonra geçtiğimiz günlerde İzmir Barosu'na kayıtlı bir avukat, yazarın geçmişte yaptığı konuşmaları da delil olarak ekleyip savcılığın takipsizlik kararına itiraz etti. Bu kez savcılık itirazı kabul etti ve yazar hakkında yeni bir soruşturmanın yolunu açtı. Bunları uzun uzun neden anlatıyorum? Hafta başından beri değerli konuşmacımız Orhan Pamuk hakkında tekrar gündeme getirilen suçlamaları ve soruşturma açılacağına ilişkin haberleri büyük bir kaygı ve üzüntüyle izledik. Bir edebi eserde suç unsuru aranmasının yanlışlığını, bunun aleni sansür anlamına geldiğini ve asıl yaratıcı yazarın kırılgan ruhuna eziyet edeceğini biliyorduk. Ne yazık ki beklenen oldu. Sevgili Pamuk, ruhen ve fiziken konuşacak durumda olamadığı için konferansa katılamayacağını bildirdi.
Ülkemizde her gün tekrar etmek zorunda bırakıldığımız sözleri bir kez daha söylemenin, hep birlikte daha güçlü haykırmanın zamanıdır. Düşünce ve ifade özgürlüğü okuma kültürünün kilit taşıdır. Kitaplar dünya kültür mirasının ortak belleğidir. Kitaplar gelecek kuşakların entelektüel sermayesidir. Kitaplar sayesinde kültürel çeşitliliğin korunmasını sağlayacak olansa yayımlama özgürlüğüdür. Yayımlama özgürlüğü olmazsa çatı çöker, yapı paydos olur. Efendim, bizim işimiz çocukların da okuyabildiği edebiyat kitapları yayımlamak. Biz 25 yıldır öncelikle dünyaya çocukların, gençlerin gözünden bakmaya, onların algısına yaklaşmaya, onlar gibi anlamaya çalıştık. Bunun için hep onlara koştuk, onlarla konuşmayı, onları dinlemeyi önemsedik. Sesleri sesimiz, soruları sorularımız olsun, masumiyetleri işimize yansısın istedik. Türkiye'de yayıncılık yapmanın binbir derdiyle hemhal olurken hep çocukluğun deli inadı tuttu elimizden. Çocukluk insan yaşamının en umut dolu, en hayalperest dönemi. En olmaz anda olur demeyi, bitti derken başlamayı, varılan yerin değil, asıl gidilen yolun mucize olduğunu okurlarımız sayesinde hiç unutmadık. Ama Türkiye çocuklarının sevinç ve güven içinde neşeyle büyüdüğü bir ülke değil. Çocukların önemsenmediği, onlara sık sık sus biraz diye bağırılan bir ülke. Sağlık, eğitim, güvenlik, barınma, spor gibi en temel haklarının layığıyla ve eşit sunulmadığı bir ülke. Bizim çocuklar ergenlikle birlikte derin bir gelecek endişesine sürükleniyor. Çocukluk sevincini hızla yitiriyor. Bilimin, sanatın, dünyanın güzelliklerini doyasıya yaşayamadan kayboluyorlar. Bu gerçeğin her kesimde, her sosyal ve kültürel kimlikte büyüyen çocuklarımızın ortak paydası olması can yakıcı. 21. yüzyılın ilk çeyreğini tamamlamak üzere olan bir toplum için bu belki de bir trajedi. Son yıllarda yaşananlar için en çok tartıştığımız soru, bunları çocuklara nasıl anlatabiliriz oluyor. Ülkemizde olup bitenleri çocuklara anlatmak da, çocukların anlayıp kabullenmesi de çok güç.
Çocuklar için edebiyat eserleri yayımlama işimiz her geçen gün zorlaşırken, onları edebiyata yakınlaştırma, edebiyatla buluşturma inadımız da artıyor. Biz 25 yıldır belki de en çok koşullardan yılmamayı öğrendik. İşte bu sayede kültür yayıncılığının en meşakkatli, en karmaşık alanı olan çocuk ve gençlik edebiyatı yayıncılığı işimizi sürdürebiliyoruz. Bizimkini yayıncılığın diğer alanlarından farklı kılan bazı çetrefil noktalar var. Bazen son derece sınayıcı, zorlayıcı olabilen bu noktalar aynı zamanda hem bu konferansı hem de gelenekselleşen diğer projelerimizi kararlılıkla sürdürmemizin de nedenleri. Bakın birkaç örnek vereyim. Yayıncılığın yazma, yayına hazırlama, çevirme, resimleme, tasarlama gibi tüm yaratıcı işlerine olanak sağladığımız için doğallıkla bizim üretim maliyetlerimiz çok yüksektir. Bir kitabı hayal ettiğimiz nitelikte yapabilmek için kat be kat artan telif, kağıt ve baskı bütçelerini göze almak zorundayız. Öznemiz olan çocuk her konuda bahane edilerek kitaplarımıza ağır bir sansür uygulanır. Bu baskı yetmezmiş gibi peşi sıra şahlanan toplumsal otosansürle de her gün baş etmek durumundayız. Çok çocuk yapan ama aslında çocuğu hiç de ciddiye almayan toplumumuzda çocuklar için kitap üretmek de kolay iş sanılıyor. Yalap şap yazılmış metinlerin, öylesine karalanmış çizimlerin asla çocuk kitabı olamayacağını eğitimciye, kütüphaneciye, ebeveyne, medyaya, kitapçıya, akademiye, hatta bazen yayıncılara bile anlatmak gerekebiliyor. Kitap editörlüğünün gerektirdiği deneyime dayalı uzmanlık ve hassas iletişim becerisi çocuk kitapları editörlüğünde daha katmanlı, daha karmaşık duyarlılıkları, sorumlulukları da kapsar. Oysa ülkemizde kitap editörlüğü çoğunlukla düzeltmenlikle ya da tematik haber editörlüğüyle karıştırılır ve herkes yapabilir sanılır. Çocuk ve edebiyat deyince profesyonel zihinlerde bile sadece basit olan algılanıyor. Edebiyatın ölçütlerinden ödün vermeden çocukların da okuyabildiği kitaplar yapma işinin ne demek olduğunu bırakın sıradan vatandaşı, sektörümüz bile tam anlayamayabiliyor.
Dedim ya, öğrendiğimizi, anladığımızı, edindiğimiz deneyimi paylaşmak, bilgiyi yaymak bize güç veriyor, umut katıyor. Bir zamanlar hepimiz çocuktuk. Bu yalın kat gerçeği daha çok hatırlamalıyız. Hepimiz bugünkü yetişkin cismimizde nasıl insanlar olarak yaşadığımızı, ürettiğimizi belirleyen acı tatlı çocukluklardan geliyoruz. Çocukluğumuzun görkemli ham maddesini içimizde ne derece canlı tutabildiğimiz, onu ne kadar kullanabildiğimiz bugünümüzü biçimliyor. Adaleti ararken, eşitliği savunurken, kötülüğe direnirken fark etmesek bile aslında asıl rehberimiz hep çocukluğumuz. Bakış açımızı yeniden çocukluğun örselenmemiş dupduru algısına, deneyimsizliğinin gözü kara cesaretine ayarlamakta yarar var. Bakış açımızı çocukluğa sadece yakın kıldığımızda bile içimizde, işimizde yepyeni güneşler doğabilir. Son yıllarda Türkiye'de yayıncılığın edebi bir karşılığı var artık. Ben öyle diyorum. La Manchalı yaratıcı asilzade Don Kişot. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz artık ne yazık ki. Özellikle pandemi öncesi ve sırasında yaşadıklarımıza bakınca işini yapmaya çalışan çoğu yayıncının yel değirmenlerine karşı savaşan romantik idealistler olduğunu görüyoruz. Gezgin şövalye Don Kişot, hizmet ettiğini sandığı kralın kötücül uygulamalarına karşı çıkma cesaretini gösterir. Halkın özgürlüğü için kralla savaşmayı göze alır. Onun iç çatışması bugün hepimizin asıl çelişkisi değil mi? Hayalini kurduğumuz yayıncılıkla içinde debelendiğimizin arasındaki uçurumu fark etmek, tüm enerjimizi emip elimizi kolumuzu bağlamıyor mu? Çıkarları için kutuplaşmayı körükleyip koltuk sevdasına kapılanları, iki kuruş çok kazanmak uğruna ilkelerinden, etik değerlerden vazgeçenleri görmek delirtici değil mi? Piyasanın iflas haberleriyle çalkalandığı, tahsilatın gitgide daha da zorlaştığı, kaçınılmaz zam listelerinin havalarda uçuştuğu, kitap basacak kağıdı bile bulamama tehlikesinin baş gösterdiği, yayın evlerinin yeni kitap sayılarını azaltmaya başladığı, sansür ve baskının alıp başını gittiği bu zorlu günlerden Don Kişotlarımız sayesinde geçiyoruz.
Evet, <clears throat> bu dert yüklü ülkede bizim işimiz daha zor, biliyoruz. Devlet organlarının da toplumun geniş kesimlerinin de sözlüğünde gerçek anlamda kitabın, edebiyatın, şiirin, felsefenin yeri olmadığını biliyoruz. Varmış gibi yapılsa da göstermelik uygulamalardan, sığ yaklaşımlardan kitap ve okuma ediminin ülke genelinde aslında yerleşmediğini, savunulmadığını görüyoruz. Bu elem verici tanıklık için kütüphanesiz okullarımıza, teşviksiz yayın evlerimize, yaşam mücadelesi veren kitapçılarımıza, kitaplıksız evlerimize, iş yerlerimize bakmak yeterli. Peki değişim yok değil mi? Elbette var. Ama bu yavaş değişimin mimarı, görevi çağdaş kültür sanat politikaları inşa etmek ve sürdürmek olan devlet değil. Bizdeki değişimin mimarları nitelikli ısrarcı yayıncılar, her şart altında kepenklerini açan kitapçılar, kahraman öğretmenler, cesur kütüphaneciler, yılmaz medya çalışanları, direnen akademisyenler, aklı selim sahibi ebeveynler. Bizler bugün Türkiye yayıncılık sektörünü yaratanlar, kitap dünyamıza emek verenler, binlerce yıllık kadim bir geleneğin mirasçılarıyız. Hak ettiğimiz dedikodunun, sahteciliğin, arkadan iş çevirmenin tekinsiz ortamları değil. Hak ettiğimiz ilham verici adil bir rekabet iklimi, dayanışmayı yücelten sahici işbirlikleri. Bize düşen nitelikli kitaplar yapmak için çılgın hayaller kurmak, kitapları daha çok okurla buluşturmak için cesaretle, sabırla didinmek, İnsanlığın ortak kültür mirasına kalıcı eserler kazandırma sorumluluğumuzdan güç alarak iyiliği çoğaltmak, dağları aşmak, sınırları yıkmak. 11. Zeynep Cemali Edebiyat Günü'ne sektörel sorunların katlanarak arttığı günlerde işte bütün bu düşüncelerle, bu inatla hazırlandık. Ciddi sorunlarla uğraşan sektörün hayati konularına yer vermek istedik. Kitapların hem yayın evindeki yaratıcı süreçlerine hem de okurla buluşmasında rol oynayan dinamiklere ilişkin güncel sorulara yeni cevaplar aramayı amaçladık. Bugün hepimiz bilgi ve deneyimlerimizi, kitap sevdamızı paylaşmak, geleceğe hep birlikte umutla bakabilmek için aynı masaya oturduk. Günışığı Kitaplığı adına hepinize verimli, keyifli bir konferans izlencesi diliyorum. Hoş geldiniz.